Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun süredir video yüklememiştim. Sanırım e, bir buçuk iki aydır e, içerik üretmiyordum. Dolayısıyla hazır e, sezon tamamlanmış ve yavaş yavaş transfer e, piyasası da e, hareketleniyorken e, hem kısa bir değerlendirme hem de e, transfer harekatı e, konusunda duyduklarımı size aktarmak e, istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz. E, şimdi Galatasaray'ın, e, daha doğrusu şöyle diyeyim, gerek Galatasaray'ın gerek de e, rakiplerinin Fenerbahçe, Beşiktaş, hatta Trabzonspor'un her sezon olduğu gibi transfer piyasasına güçlü bir giriş yapacağını, en azından e, piyasadaki birçok isme iştahla gideceğini e, tahmin etmek zor değil. Geçen seneden biliyoruz. Hatta çalım muhabbetine kadar ilerleyen e, gereksiz işte gündemler olduğunu dahi hatırlıyoruz. Galatasaray'ın e, üst üste ikinci şampiyonluktan sonra e, bu sezon Şampiyonlar Ligi yolunun daha da açık olması e, dolayısıyla e, biraz daha rahat, e, biraz daha e, kendinden emin adımlar atacağını düşünüyorum ben. Takvim daha rahat, e, fikstür biraz daha konforlu diyebiliriz. En azından Allah'ın otuz otuz beş derecesinde işte Temmuz'un üçüncü haftasında e, maça çıkma gibi bir zorunluluk yok. Şampiyonlar Ligi gelirlerini elde etmek e, tek bir elemeden geçiyor ve e, daha kısa bir yol var. Dolayısıyla e, daha rahat bir, daha konforlu bir e, yol var Galatasaray'ın önünde. Tabii en çok konuşulan konu e, transfer gündemiyle birlikte Erden Timur gündemiydi. Galatasaray'ın e, adeta şampiyonluktaki mimarlarından biri olarak gözüküyordu ve bir türlü kimse konduramıyordu Dursun Özbek'le e, devam etmeyeceğine. E, kimse hani e, endişe etse de yok ya bir şekilde orta yol bulunur e, gibi düşünüyordu ama e, yedi sekiz gün önce bu e, ihtimalin ortadan kalktığını gördük. Ben Twitter'da, X'te e, daha doğrusu e, duyduklarımı paylaşmıştım. Parantez içi olarak burada da paylaşayım. Yani şöyle ki benim öğrendiğim kadarıyla Erden Timur'la Başkan Dursun Özbek arasındaki problemler e, geçen sonbaharda başladı. Yani iki bin yirmi üçün sonbahar aylarında başladı. Erden Timur Dursun Özbek'le uyumlu çalışıyordu ve e, iki bin yirmi dört seçimlerinde e, Dursun Özbek'in belki de kendisini işaret edeceğini ve önünün açılacağını, Galatasaray Başkanlığı için önünün açılacağını düşünüyordu. E, ama Dursun Özbek önceleri hani tek dönem başkanlık yap- yaparım düşüncesindeyken daha sonra bir kez daha başkanlığa adaylığımı koyarım e, düşüncesine döndü. Bu, bu yönde bir irade koydu. Yani Dursun Özbek tek dönem başkanlıktan sonra Erden Timur'u işaret edecekti gibi bir ortam varken e, bir kez daha e, adaylığını koydu ve e, bu durum e, ikili arasında bir soğukluğa, bir güven e, bunalımına, e, problemine yol açtı. Daha sonra hakemlere ve federasyona e, verilmesi gereken tepkiler konusunda bir yöntem farklılığı ortaya çıktı. E, Flora konusunu zaten biliyoruz. E, yani farklı düşündüklerini basın önünde de dile getirdiler. Bu da bir problemdi. Yani iki isim arasında bir güvensizlik e, ortaya çıktı ve e, Erden Timur'a yönelik e, Fenerbahçe'den gelen çok e, sert eleştiriler, çok e, hatta tehdide varan e, ifadeler de e, yani benim e, tahmin ettiğim kadarıyla e, Galatasaray yönetiminden buna da net bir tavır gelmeyince, beklenen e, düzeyde bir e, tavır gelmeyince güven problemi iyice arttı ve artık hani birlikte yürünemez hale geldi. Benim duyduklarım bunlar bu şekilde. Son söylediğim hariç de bu benim yorumum. Ee, ama diğer e, ilk sıraladığım maddeler e, arada oluşan güven problemi dolayısıyla e, iki, bu iki isim artık birlikte yürüyemez hale geldi ve Erden Timur da istifasını verdi. E, şimdi bildiğimiz gibi iki bin yirmi iki yazında, e, iki bin yirmi iki yaz aylarında Erden Timur futbol takımıyla e, yakından ilgilendiği ölçüde Cenk Ergün bir iki adım geri çekilmişti. Yani ikisi arasında bir ters orantı vardı yetkileri arasında. Erden Timur birkaç adım hatta öne çıktı diyebiliriz. Cenk Ergün de daha geride kaldı. Şimdi mevcut durumda e, tekrar Cenk Ergün'ün e, eski yetkileriyle e, yola devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani ters orantı devam ediyor açıkçası. Erden Timur'un ismi geri plana düştü artık. O yola devam etmeyecek. Dolayısıyla tekrar Cenk Ergün öne çıkacak. Bu noktada ben hani çok e, aşırı ve açıkçası haksız eleştiri olduğunu düşünüyorum Cenk Ergün'e. Şöyle ki yani iki bin on yedi yazını e, referans alarak Sayın hani Erden Timur ve Sayın Ergün ile işte bu ikisi arasında bir karşılaştırma yapmak biraz e, haksızlık olur gibime geliyor. Şöyle ki şimdi iki bin on yedi yazını hatırlarsak biz Ee, öncelikle şunu tespit et- etmemiz lazım. Yani Cenk Ergün'ün evet verdiği kontratlar e, argo tabirle biraz tuzluydu. Kontrat süreleri e, kimi oyuncuların uzundu. Evet doğru. Bu açıdan eleştirilebilir ama iki bin on yedi yazında e, bir defa döviz kuru böyle e, çıldırmış durumda değil. Yani döviz kuru daha e, kabul edilebilir düze, düzeylerdeydi. Dolayısıyla kulübe getirdiği yük de e, biraz daha e, az, biraz daha değil, çok daha azdı. Üçte biri dolayında azdı. Ee, onun dışında şuna bakalım. Cenk Ergün'ün transfer ettiği isimler ve onların oluşturduğu kadro kimyası, kadro uyumu herhalde e, Galatasaray taraftarını en çok heyecanlandıran e, kadrolardan biriydi. E, her ne kadar Tudor, Tudor özelinde işte onun ikili e, ilişkileri, iletişim problemi dolayısıyla biraz sekteye uğrasa da sonra e, o kadro Galatasaray'a iki şampiyonluk, e, iki net şampiyonluk getirdi. İsim isim de hani bakacak olursak bir defa şunu diyelim. E, en çok bonservis ödenenlerden biri Badou Ndiaye'ydi. Yarım dönem, e, yarım devre, daha doğrusu e, şöyle diyeyim. Sezonun ilk yarısında Badou Ndiaye müthiş top oynadı, parladı ve doğrudan İngiltere'ye e, sıçradı. E, ve Galatasaray'da ciddi bir bonservis kazandırdı. Yani Galatasaray özetle kar etmiş oldu Ndiaye'den. Fernando e, City'den geldi. İki şampiyonluğun mimarlarından oldu orta saha altı numaradaki katkısıyla ve yine para kazandırarak ayrıldı Galatasaray. Ondan da amorti etti e, bonservis anlamında. Aşağı yukarı onu söyleyebiliriz. E, Gomis, evet tamam yaşı otuz iki otuz üç yaşında geldi Galatasaray'a. E, önemli bir yıllık ücreti vardı ama e, oynadığı süre içerisinde attığı gollerle işte e, evet Galatasaray'ın gerçek bir golcüsü var dedirtti ki yanılmıyorsam gol kralı oldu e, ve e, şampiyonluğun e, mimarlarından biri diyebiliriz rahatlıkla. Her ne kadar sonraki yaz maaş tartışmalarıyla işin tadı tuzu evet biraz kaçtı ama e, oynadığı sürede Gomis'ten de Galatasaray maksimum verimi aldı ve Gomis de hani e, az da olsa bir para kazandırarak takımdan ayrıldı. Bu konuda da yani bu transfer özelinde de Galatasaray zarar etmedi. Mariano e, iki şampiyonluğun yine mimarlarından, işte zaten Başakşehir'e attığı, ters ayakla attığı gol hiç unutulmaz. E, onun e, top tekniğinden, işte bindirmelerinden çok yararlandı Galatasaray. E, o da gayet verimli bir transferdi ki e, Hani şöyle diyelim, üçüncü sezonunda da yani Galatasaray işte korona dolayısıyla yarım kaldı vesaire, işte bir ara verildi, ritim bozuldu vesaire vesaire derken ama Mariano üçüncü sezonunda da gayet e, hani katkı verir durumdaydı. Dolayısıyla o transferde de e, verimsiz olduğunu söylemek çok zor. Hani gerçekçi bakarsak Mariano transferinin de kötü bir transfer olduğunu söyleyemeyiz. Feghouli ve Belhanda her ne kadar dönem dönem çok eleştirilse de yani bu iki isim de e, en azından e, birçoğumuza göre iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve on sekiz on dokuz şampiyonluğu denildiğinde akla gelecek ilk isimlerden biri. E, kritik anlarda çok önemli katkı verdiler. Yani e, Başakşehir'in içerideki Başakşehir maçı, e, ikinci şampiyonluktaki Başakşehir maçını hatırlayın. O e, epik ikinci yarı performansında Feghouli ve Belhanda e, müthiş işler çıkarmıştı. Feghouli hani üç aylar topçusu diye bunun biraz mizahı da yapıldı ama hakikaten sezonun belli dönemlerinde öyle bir ağırlık koydu ki e, çok zorlu engelleri Galatasaray'ın e, zorlu deplasmanları ya da zorlu iç saha maçlarını beklenenden çok daha rahat aşmasını sağladı. Hemen aklıma mesela bir Kasımpaşa maçı geliyor Feghouli denince Kasımpaşa deplasmanı geliyor. Yani bu gibi e, verebileceğimiz birçok örnek var e, açıkçası Feghouli ve Belhanda özelinde de. E, yani Galatasaray'ın iki bin on yedi yazında yaptığı transferler, Latovlevici'yi dışarıda e, bırakacak olursak o son çare transferiydi. Biraz da aceleye geldi. E, zaman bitiyordu çünkü transfer dönemi bitiyordu. Latovlevici dışında e, yapılan hemen hemen tüm takviyelerden verim aldığını görüyoruz. Yıllık maaşlar evet, yıllık maaşlar zorluk oluşturdu ama e, demin de dediğim gibi birincisi döviz kuru durumu farklıydı. E, ikincisi Galatasaray iki bin on yedi yazı itibariyle hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın kadro kalitesi olarak hem Fenerbahçe'nin ve e, hem de Beşiktaş'ın gerisine düşmüştü. Yani bu taraftarda çok ciddi bir infial uyandırmıştı. Galatasaray'ın pek alışık olduğu bir durum değil. E, adeta üçüncü e, olarak, e, üçüncü güç olarak anılıyordu ki Fenerbahçe ve Beşiktaş mesafeyi açar durumdaydı. Dolayısıyla e, taraftarda e, derhal şampiyonluk kadrosu kurulsun talebi vardı. E, müthiş bir e, patlama vardı adeta taraftarda. E, bu aciliyet de, e, bu baskı da biraz e, bu kontratların sebebi oldu diye düşünüyorum. Yani e, o günün şartlarını unutmamamız gerek e, diye e, düşünüyorum. Bunu da eklemem lazım hakkaniyet adına. Elbette hani kusursuz olduğunu e, Cenk Ergün'ün e, yüzde yüz doğru işler yaptığını hani iddia edecek değilim. E, maddi külfeti tabii ki vardı ama Erden Timur'u yüceltirken Cenk Ergün'ü yermek ya da yerin dibine sokmak bana biraz e, haksızlık ve insafsızlık gibi geliyor. Bunu yeri gelmişken söyleyeyim istedim. E, yani açıkçası bu transfer dönemi için ben çok da karamsar değilim. E, yani Erden Timur gitti, biz mahvolduk, bittik gibi bir düşünce e, Galatasaray ismine, öncelikle Galatasaray ismine haksızlık olur diye düşünüyorum. Kaldı ki Okan Buruk devam ediyor. E, Scout ekibi e, kaldığı yerden devam ediyor. E, yani gemileri yakmanın e, alemi yok diye düşünüyorum özetle. Bir diğer konu var. Ben Twitter'da takip ederken de ya da bana gelen işte cevaplarda ya da mentionlarda da zaman zaman rastlıyorum. Bundan da bahsedeyim. Sacha Boey konusu. Yani Galatasaray otuz otuz iki milyon euroya sattı Boey'i. Bu transfer döneminde herhalde kulübün parası vardır gibi bir düşünce var. Doğal olarak kimi taraftarlarda ama Bankalar Birliği'ne giden kısmı zaten malum ama kalan kısım da işte o on beş milyon, on altı milyon avroluk kısmı da bu e, gelirin büyük bölümü Galatasaray'da e, oyuncu ödemeleri ve prim ödemeleri için ayrıldı. Yani Galatasaray geçen yaz e, yaptığı yüklü kontratlar dolayısıyla iki bin yirmi üç yılının Kasım, Aralık ve e, iki bin yirmi dört yılının Ocak dönemleri, o üç aylık dönemde ciddi bir maaş ödeme sıkıntısı yaşadı. E, maaşlarda gecikmeler oldu. E, bunu problem eden e, bazı oyuncular oldu. Dolayısıyla Boey'den elde edilen gelir, bonservis geliri bu problemin daha büyümemesi ya da tekrar etmemesi için e, oyuncu ödemelerine, prim ödemelerine ayrıldı. Ki e, bu da e, aslında bu, yani başarılı oldu diye de, denebilir. Yani pratikte son dönemece girilirken takımın moralinin hep yüksek olması sağlandı. Yani maddi konulara kimsenin kafası takılmadı. E, kimsenin parası kalmadı. En azından bu sağlandı ve hakikaten e, günü gününe ödemeler sayesinde ekonomik problem de yaşanmadı diyebiliriz. Çünkü hakikaten yüklü kontratları vardı Galatasaray'ın. Yani e, menajer ödemeleriyle vesaire de hani birleştirince, imza paralarıyla da birleştirince bunun altından kalkmak kolay değildi bugünkü döviz kurunda. Çünkü siz otuz Türk e, lirasından otuz birim e, gelir elde ediyorsunuz ama o e, oyuncu ödemeleri sırasında sadece bir birime yetiyor. E, döviz kuru açısından müthiş bir yük var. E, Bankalar Birliği e, konusu da ayrıyetten var. Bu ciddi bir problem oluşturabilirdi. Sacha Boey'den gelen gelirin önemli bir kısmı e, dolayısıyla oyuncu e, maaş ödemelerine gitti diyebiliriz.
E, zaten devre arası transfer döneminde de hani e, sağ bek ve e, yedek golcü diyelim. E, yedek golcü transferine, sağ bek transferine sınırsız kaynak ayrılamamasının sebebi de buydu açıkçası. E, evdeki hesap yazın çarşıya uymayınca, yazın yapılan evdeki hesap çarşıya uymayınca böyle bir ara formül, ara tedbir alındı ve e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun ikinci yarısı da ödemeler bu şekilde gerçekleştirildi. Yani kafa karışıklığı olmaması adına Galatasaray'ın elinde Boey'den gelen e, bonservisin herhalde çok küçük bir bölümü kalmıştır diye düşünüyorum. Bunu da ufak bir not olarak ileteyim. E, lafı çok da uzatmadan e, transfer çalışmalarına geçeyim. Bundan önceki e, sizlerle hani sizlere sunduğum iki videoda e, iki yerli oyuncudan bahsetmiştim. Bunlardan birini rahatlıkla açıklayabilirim herhalde artık. Oğuz Aydın transferi e, ciddi olarak gündemde. Sezon devam ederken çok ayrıntılarını vermek istemedim açıkçası. Duyduklarım şuydu. Yani Oğuz'un parladığı son işte altı yedi aylık dönemde değil sadece, Galatasaray'ın daha öncesinden de uzun süreli bir e, takibi var Oğuz Aydın için. E, gelişimi takip ediliyor. E, Oğuz Galatasaraylı, iyi bir Galatasaraylı e, ve transfere gayet sıcak bakıyor. Galatasaray'da oynamayı istiyor. E, dolayısıyla bu transferde mutlu sonun yakın olduğunu <clears throat> ben düşünüyorum. Yalnız şöyle bir e, hani şerh düşmek istiyorum e, altına. Twitter'da konuşulan ya da işte sosyal medyada konuşulan altı yedi milyon avroların gerçek yani e, Oğuz için fazla olduğunu düşünüyorum. E, bu civarda bir Galatasaray'da yanaşmayacaktır böyle bir bonservis vermeye. Ancak e, iki iki buçuk milyon avro gibi bedellerin de e, az yetersiz kalacağını düşüncesindeyim, kanısındayım açıkçası. dört beş milyon avro civarında bu transferin bitebileceğini e, düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Orta yol bulunacaktır e, diye düşünüyorum. Çünkü hem Galatasaray Oğuz'u uzun süredir takip ediyor, hem Oğuz iyi bir Galatasaraylı. E, bu iki etken bir araya geldiğinde e, transferin gerçekleşeceğini e, düşünüyorum. Okan Hoca'nın da istediğini biliyorum ve e, dolayısıyla herhalde yapılan ilk transferlerden biri bu olacak. Oğuz Aydın olacak. Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılık isteği herhalde artık sürpriz değil. Yani e, sezon içerisinde de zaten e, ufak ufak duyuyorduk.
Açıkçası benim yorumumu soracak olursanız Kerem'le taraftar arasındaki o zikzaklı ilişkinin, işte e, bir dargın bir barışık şeklinde süren ilişkinin daha da kötüye gitmeden ben e, Kerem'in ayrılmasının her iki taraf içerisinde en iyisi olacağını düşünüyorum açıkçası. Kerem'in bir Avrupa hayali var. Zaten meydan okumayı seven bir oyuncu. E, çok büyük zorluklardan geçip e, bugünlere gelen bir isim. Değerli bir isim Kerem. Bu Galatasaray taraftarıyla Kerem arasındaki ilişkinin hani tadında bırakıp Galatasaray'ın on üç on beş milyon avro civarında bonservis bedeliyle de kazanarak Kerem'le vedalaşması sanki en iyisi olur gibi. Hem Kerem için hem Galatasaray için. Çünkü bazen zaman zaman bazı iç saha maçlarında hem taraftar gereksiz tepki gösteriyor hem de Kerem bence çok hassas. Çünkü günümüz futbolunda yani sosyal medyanın da işin içine girmesiyle taraftar maalesef hemen her kulüpte çok sabırsız, aşırı sabırsız ve tepkilerini direkt dile getiriyor. Kimse içinde tutma ya da maç sonrasına bırakma gibi bir yolu tercih etmiyor. Stadyumdaki taraftar doğrudan tepkisini dile getirmeyi tercih ediyor maalesef. Kerem de bundan fazlasıyla alınıyor ama bence hani her oyuncuya, hemen her oyuncuya bu tarz tepkilerin geldiğini hesaba katıp hassas davranmayı bırakabilirdi. Keşke bıraksaydı ya da. E, o da duygusal bir isim maalesef. Bugün Messi bile, Mbappe bile yani e, tepki görebiliyor. E, ma- işin geldiği nokta bu. E, Kerem'in duygusal yapısı, taraftarın işte sabırsız yapısı bir araya geldiğinde ayrılık en doğrusu olur diye düşünüyorum ki Kerem'in de yeni bir meydan okumaya girişmek istediğini, yani e, bu bir sır değil artık. E, Kerem de Galatasaray'dan ayrılacakken, e, daha doğrusu ayrılmayı düşünüyorken ayrıca Oğuz transferi de önemli, daha da önemli diye düşünüyorum. Zira e, her ne kadar ilk on birde on bir yabancı oynatabilirsiniz gibi bir hani kural geldiyse de totalde yabancı sayısı azaldı. Dolayısıyla yerli futbolcuların önemi e, aynen devam ediyor diyebiliriz. Oğuz transferi bu yüzden de önemli olacak diye düşünüyorum. Son olarak e, sağ bekten bahsedeyim. Hem benim duyduklarım ve zaten Okan Hoca da söyledi. E, Demirören Haber Ajansı, T V Bu Spor, A Spor e, izlediğim röportajlarında da söyledi. En acil olarak sağ bek mevkisi e, düşünüldüğünü dile getirdi. E, duyduğum bir iki isim var ama e, doğrulattıktan sonra e, sizin karşınıza geçip e, açıklamayı yeğlerim açıkçası. Bir de Galatasaray'dan bir oyuncuya bir teklif var. Kerem değil bu bahsettiğim isim. E, Kerem dışında ge-, e, gelen bir teklif var. Bunu da biraz daha e, doğrulatıp haberi olgunlaştırdıktan sonra size yakın zamanda tekrar iletmek isterim. E, yani Öncelikli transferin eğer hani beklenti olarak soracak olursanız e, öncelikli transferin ben sağ beke, e, sağ bek olmasını bekliyorum. Oğuz ve sağ bek yapılacak ilk transferler olur gibime geliyor. Ama kesin de konuşmak istemiyorum çünkü e, hani transfer döneminde o kadar çok hani değişken var ki özellikle sosyal medya sonrası yönetimlere sirayet eden şu çalım sevdası da e, ortaya çıktıktan sonra her an dengeler değişebiliyor. Mesela Rashica konusu geçen sene aklıma ilk gelen, neredeyse transfer hani bitti bitecek diyorduk ki bir anda e, rüzgar tersine döndü. Beşiktaş'la imzaladı. O yüzden kesin konuşmak da istemiyorum. E, sırf hani popüler olmak ya da etkileşim almak uğruna kesin e, çok yüksek perdeden e, ifadeler kullanmakta hem benim hani saygınlığıma e, zarar verir diye düşünüyorum, hem de e, videoyu dinleyenlere büyük bir ayıp olur e, kanısındayım. Haber iki dediğim iki habere olgun, olgunlaştırdıktan sonra kısa süre içerisinde tekrar e, yeni bir video e, çekme planım var. E, hepinize dinlediğiniz için e, çok teşekkür ederim. Abonelikleriniz bana güç veriyor. E, tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.